Arkadaşlar <laughs> görüyorsunuz yani geçen videoyu kaç milyonla kapatmıştık. Daha videoya girmeden ben coinsleri harcıyorum şu anda. Yani daha videoya girmeden zaten milyon elli milyon harcadım yani şu an. Müsaadenizle ağlayabilir miyim? iki yüz milyonun da altına indik. Hala olmadı ya. Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber FIFA Mobile iki bin yirmide inanılmaz süper güç serimize devam ediyoruz. Bugün bir önceki bölümde her bin like'de bir oyuncu yüzgen yapacağım ve ilginize göre de bayağı bir transfer yapacağım demiştim. Bugün öncelikle bayağı bir transferimiz var. Tam beş tane transferimiz olacak, yenilemeler olacak. Aynı zamanda da iki bin beş yüz like gelmiş. Ben üç tane oyuncu iki buçuktan üç yapıyorum. üç tane oyuncu bugün yüzgen yapacağım. Hani videonun öncesinde yaşadıklarımı da gördünüz. Siz de bir like atarsınız artık. Ben şöyle düşündüm bu arada, bin beş yüz iki bin kişi en az. Hani iki bin beş yüz like gelmiş ama bir bin beş yüz iki bin kişi de hani ben bir like atmış olacağım. Bir like'ın bir katkısı olmaz diye atmadığı için gelmedi bence. dört bin like bile olurdu bence. Hemen arkadaşlar bu videoya like atın. Her bin like'da bir oyuncuyu yine yüzgen yapıyoruz. Bakalım kaç olacak. Videonun öncesinde yaşadıklarımı da zaten biliyorsunuz. Gerçekten bataklığa sürükleniyoruz. Her neyse arkadaşlar, bugün inanılmaz transferler yapacağız. Aynı zamanda bugün on dokuz nokta sıfır sıfırda Nimo T V'de canlı yayınlarımız artık tekrardan başladı. Ve yayındayız ve yargı dağıtıyoruz. yüz yetmiş dört gen olabilirim. Hesaba coins çekiyorum. Hesapta bayağı bir kadro kurma görevi yapacağız. Bayağı bir paket biriktirilmiş durumda. İnanılmaz olacak. Kesinlikle yedide canlı yayına gelmeyi unutmayın. Hadi o zaman transferlerimize başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada Trabzonspor'un yeni transferi, yeni yıldızı Lewis Baker'ı alıyoruz ve altmış dokuzluk kartında bile görüyorsunuz hani en düşük özelliği altmış dört ki biz bu adamı şu anda bayağı bir yükselteceğiz. Yani gerçekten bayağı bir yükselteceğiz. Hemen gelelim, direkt yükseltmesini zaten yapalım. Buraya koyuyorum. Lewis Baker'ı koyuyorum hemen hızlı bir şekilde. Ve Trabzonspor'un yeni transferi Lewis Baker'ı şöyle arkadaşlar bu şekilde basa basa doksan yediye kadar yolu var. doksan yedi yapıyorum biliyorsunuz oyunculara. Hemen şöyle doksan yedi gen arkadaşlar beş milyon dokuz yüz kırk altı bin coins'i verdim. Ve doksan yedi gen yaptım ama daha ben biliyorsunuz üç tane önce yüz gen yapacağım ama Lewis Baker'ı da Trabzonspor'un bir yıldızını da doksan yedi gen yapmazsam olmazdı. Şimdi arkadaşlar hemen boss. Bu adam boss abi. Boss'a geçiyoruz. Boss'un adı ne? Luyindama. Boss abi. Adam Fenerbahçe maçında çok mükemmel bir performans gösterdi. İstemişsiniz. Bu arada yorumlar da ekrana çıkıyordur oyuncuları alırken. Yorumları daha çok beğenmeniz daha önemli. Daha çok beğenilirse daha çok ne istediğinizi öğrenebilirim. Hani ona da biraz daha dikkat edin. Yorumlara da yazmayı unutmayın. Kimi istiyorsanız yorumlara bak-, bakarak alıyorum. seksen üçgen Luyindama'yı hemen arkadaşlar buradan alalım. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki yüz altmış iki bin coins'e de Luyindama'yı alıyoruz da bu iki yüz altmış iki bin bizim için hiçbir şey, çünkü videodan önce ben elli milyondan fazla coins harcadım galiba ya da biraz daha hızlı harcamış olabilirim. Ama batıklardayız yani şu anda. Buraya da Luyindama'yı koyacağım. Buraya da Luyindama'yı koyacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi sınırsız stoperim var. Bunun da bir sebebi var. Luyindama'yı yüzgen yapacağım. Çünkü bunu hak etti. Ve bir şey daha istemişsiniz. Bunların hepsinin yorumu var bu arada. Luyindama'yı bir yüzgen yapalım. Luyindama yüzgen olsun bir.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Luyindama yüzgen oldu. Hem de on üç milyon coins'e Luyindama yüzgen oldu. Gerçekten inanılmaz şeyler yapıyorum. Ve şimdi on üç milyon coins'e Luyindama yüzgen yaptıktan sonra gerçekten yaptım bu arada. Luyindama da yüzgen oldu şu an. Ciddi ciddi yaptım. Ve arkadaşlar şu anda şöyle bir şey yapacağım. Burada görmüş olduğunuz Abubakar var. Buraya iki, bir, birer oyuncu daha gelecek ve burada da Tisserand var. Şimdi yine ben ve yine oyuncunun animasyonlusunu almayı unutan bir Koray Yıldırım ve bunun da zararını, akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş. Ben de bunun cezasını herhalde çekeceğim arkadaşlar. Bunun çilesini ben çekeceğim. Hemen abi Luyindama'nın bu kartını buraya koyuyorum animasyonlu şekilde ve tekrardan üstüne basıp birazcık coins konusunda zarar edeceğim diye düşünüyorum. üç milyon coins daha girmiş oldu. Ama arkadaşlar kartın sırf daha güzel görünmesi için bu da değerdi yani. Sırf yani gerçekten videoya verdiğim, seriye verdiğim değeri artık buradan anlarsınız diye düşünüyorum. Yani artık gerçekten anlarsınız. Şimdi arkadaşlar aynı zamanda hemen tekrardan o transferimizi yapalım. Kankam bu kanala her salı, perşembe, cumartesi, pazar video geliyor. Kesinlikle abone ol, bildirimleri aç, bu videoları kaçırma. Özellikle bu serinin devamı ve bütün videoların devamı hep bildirimleri açarak ve abone olarak karşına çıkar. Ama iki tane daha transferimiz var. iki tane daha bomba transferimiz var ve videonun şu anda iki tane Fenerbahçeliler için özellikle iki tane bomba transferi var ve bir milyon dört yüz on bir bin coins'e Samatta'yı alıyorum ve aynı zamanda hemen yükseltmeye geçmeden önce şöyle de bir şey yapacağım. Aynı zamanda şöyle geliyorum arkadaşlar ve buraya Cisse denen bir oyuncu var. Alıp yüzgen yapacağım. Fenerbahçe bu adamı istiyor. Bu adam Süper Lig'de tam bir kral. Ben de bu adamı istiyorum. Bak yüzgen yapacağım. O kadar gaza geldim ki adamı yüzgen olarak aratıyorum. O kadar gaza geldim şu anda. Fenerbahçe'ye bu adam gelebilir. Gelecek zaten. Fenerbahçe görüşmelere başlamış. Adam serbest kalmış. Gerçekten inanılmaz ama Cisse'nin şu anda kartını bulamıyorum. Çünkü reytingi seksen sekizdi galiba. O yüzden bulamıyorum bir saattir. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradan da Cisse alıyoruz ve kadromuz tam üç santraforlu olacak şu anda. Ve tabii ki değişimler olacak. Yani santrafor aldık diye bir sonraki videoda santrafor almayabiliriz. Falcao diyelim hat-trick yaptı. Adam bir sonraki videoda zaten direkt kadromuza girecek. Sizin yorum yapmanıza bile gerek yok. Ama tabii ki hiçbir şey yapmadan almamız için de yorumlarınız da önemli. Onu da söyleyeyim. Buraya görmüş olduğunuz gibi Samatta geldi. Ve buraya da arkadaşlar şöyle hemen gösteriyorum. Hemen gösteriyorum. Ve buraya da Papis Cisse'yi koyuyoruz. Ve Papis Cisse'ye hemen geliyoruz. Papis Cisse'yi hemen tabii ki de arkadaşlar ben gaza gelirsem biliyorsunuz beni dayanamam. Papis Cisse'yi de hemen yüzgen yapıyoruz. Ve on iki milyon coins'e Papis Cisse'nin animasyonlu halinde şu anda yüzgen yapmış bulunuyorum. Evet yaptım, gerçekten bunu yaptım. Aynı zamanda Abubakar'a geliyoruz. Bu videodaki üçüncü yüzgen oyuncumuz olan Abubakar'a da geliyoruz. Ve Abubakar'ı da yüzgen yapıyoruz. Aynı zamanda Abubakar'ı da yüzgen yapıyoruz. Ve oh my goodness, Abubakar altın oldu. Aynı zamanda durmuyoruz. Hemen buraya geliyoruz. Bu adamı da doksan yedi gene kadar yükselteceğiz. Ne kadar yükseliyor bilmiyorum ama muhtemelen doksan yedi oluyor. Hatta doksan sekiz denesek olur mu diye düşündüm. doksan sekizde olduğuna göre bunu da doksan sekiz yapıyorum. doksan yedi değil de doksan sekize kadar yükselttim. Coins bitti o.
Abi coins'im bitti, gerçekten bitti lan. Ne yaptım ben? <laughs> Gerçekten şu an şaka gibiyim. Seri bitti anasını satayım. Tamam sakiniz. Bundan sonra sakiniz. Artık sadece oyuncu değiştirip yükseltme yaparız. Bilmiyorum şu anda. Bu arada videonun başında arkadaşlar farklı bir karar almıştım. Bu arada görüyorsunuz şu an bir tane Beşiktaşlı var. Bir tane Trabzonlu var. İki tane Galatasaraylı var. Üç tane Fenerli oldu bu şekilde. Ben hemen buraya gelip arkadaşlar buraya Montero'yu alacağım diye söz vermiştim. Yanlışlıkla Lemos kalmış aklımda. Hemen Montero'yu da alalım. Montero'yu da buradan hemen alıyoruz. Son transferimiz. Şimdi arkadaşlar önemli bir görev yapmayı deneyeceğiz. Bunun için hem stoperlerimiz önemli hem de atak hattındaki oyuncularımız önemli. Bu arada kadro yüzgeni geçmiş. Bu da şaşırttı şu an beni. Ne alaka, ben beklemiyordum. Hemen arkadaşlar şöyle gelelim. Ve Montero'yu da Lemos tekrardan basıyorum. Lemos artık yazık oldu. Yine bir iki milyon zarar ettik. Toplam beş milyon çok gereksiz zarar ettik. Ve Montero'da doksan yedi rating oldu. Saldırganlık otuz beş arttı. Top kesme otuz sekiz arttı. Neler neler kaç attı. Gerçekten inanılmaz uçtu şu an Montero ve bu şekilde inanılmaz bir kadro haline geldik. Şimdi ben bütün beceri geliştiricilerini fullüyorum ve hemen devam ediyoruz. Bütün beceri geliştiricilerini de yaptık ve kadroyu şu anda baktığımda görmüş olduğunuz gibi ben yüz otuz altı milyon coins civarında bir coins miktarında bir coins bırakmışım. Yani yüz milyon coins ben bu video için harcadım şu anda. Gerçekten harcadım arkadaşlar. Bunu bilerek hani like'ınızı, yorumunuzu falan atarsanız sevinirim. Cisse'yi santrafor koyacağım. Daha sanki başarılı olacakmış gibi. Aboubakar Samat da böyle hızlarıyla birazcık ön plana çıkacakmış gibi hissettim. O şekilde deneyelim dedim. Bakalım neler olacak. Transfer önerilerinizi, oyuncu aldığım yerler olsun, almadığım yerler olsun, her yere yapabilirsiniz. Bu seriye devam edebildiğimiz kadar devam edeceğiz. Hadi o zaman arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde maçımıza gireceğiz. Maçımızı da size bir göstereyim. Yapmamın neredeyse imkansız olduğu böyle bir zor maç var arkadaşlar. Defans oyuncusuyla bir gol atmam lazım ve aynı oyuncuyla iki gol atmam lazım. Burada sadece zaten yapabildiğim veya yapamadığım olarak göreceksiniz. Kısa bir şekilde izleyeceksiniz. üç sıfırda gerideyiz. Samatta'dan bir orta. Papis Cisse. Direkten döndü. Çok bastım, gaza geldim. Abi yapma ya. Aboubakar kaybetti ve arkadaşlar maçı beş sıfır oldu ve kaybettik. Artık bir sonraki bölüm için abi like atın da kadroyu daha da çok geliştireyim. Gerçi ben daha ne yapayım bilmiyorum abi. Yani artık daha de oyuncu değişiklikleri olacak. Herkes yüzgen olmuş olacak bir şekilde. Bakacağız ama bayağı bir coins gitti yani. Gerçekten inanılmaz coins gitti, onu da söyleyeyim. Burada videomuzun sonuna geldik. Kadromuz da şu anda bu hale aldı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu da hiç unutmayın. Ve arkadaşlar artık like atıp abone olmuşsunuzdur. Bay bay.